Ha, amca, şimdi böyle sana birkaç soru soracağım da sen artık, biz şimdi Maden köyündeyiz. Ben burada sana aşiretlerden birkaç soru soracağım. Sen Cafik aşiretlerindesin. Böyle kendini tanıt. Baban, deden, Cafikler, Cafolar nereden ayrılmış, ne zaman ayrılmışlar? Bildiğin kadar, bilmediklerinde sorun değil. Ama en azından kaç kardeş bu köye gelmiş, bu köyde yerleşmiş, ne kadar büyümüş, soy isimler falan filan. Başlayabilirsin.
Başlayayım mı?
Başla amca.
Kahraman dersin.
Evvela sana diyorum, sen hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Yaptığın hizmete göre de Allah nasip etsin. Allah emeğini zayi götürmesin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ben Maden köyde Nuri Kahraman. Benim dedemin ismi Kahramanoğlu Hucur. Bu köyde gelmişler buraya. Bu köyün ismi Rumlar eskiden kurmuş buraya. Bu köyün ismi Maden Köyü değildir, Kaledibi Köyü'dür. Bu Rumlar gidince bu sefer Türkler gelmiş. Cami derinde cami yapmışlar. Ondan sonra cami orada kalma. Ondan sonra da bizim Aleviler gelmiş buraya. Aleviler de bizim Aleviler bu Cafikler Tunceli'den gelmedir. Yani ben kalktım, babam da dedelerine bunları duydum, bunları biliyorum.
Ha, bizim Tunceli'den Bağdun'a geldiğine kadar ben de biliyorum. Bağdun'dan sonra nasıl ayrılmışlar? Birisi Gomendi'ye gitmiş, birisi Alişan Ağa'na doğru Küçük Kömüşlük.
Bilemiyorum oranı.
Ha, senin hangi deden buraya geldi? Bağdun'dan buraya hangisi ayrıldı? Bu üç kardeş ayrılmış galiba Bağdun'dan. Üç mü beş? Beş kardeş galiba. Bunlar
Beş miymiş hatta üç, benimki Kahramanoğlu Huzur benim babamın dedesidir ta.
Aha.
Ondan sonra benim babamın ismi İbrahim, onun ismi Mehmet'tir onun, benim dedemin ismi aslında.
Lakaplarını da biliyorsan onları da söyle.
Efendim?
Lakapları varsa onları da söyle.
Lakapları var. Mala Göçolar.
Ha.
İbrahimoğlu Göçolar.
Çünkü bizim insanlar lakaplarla tanır. O da var. Ha.
Maden köyünde.
Buraya üç kardeş gelmiş. Öyle anladım çünkü. Ya yoksa bu köyde üç kardeş miydiler?
Bilmiyorum, üç kardeş mi artık dört kardeş mi gelmiş onu bilemiyorum.
Şimdi buradaki yaşayan Cafolar kaç aile burada yaşıyor? Kaç kardeş burada yaşıyor?
Burada aşağı yukarı 9-10 ev vardır bu Cafolar'da, Maden'de. 9-10 ev vardır Maden'de.
İsimlerini biliyor musun?
Bu Mehmet'i İller diyorlar, bunun dedesi diyorlar. Süleyman. Ondan sonra onun ismi kardeşi Hasan. Hasan. Ondan sonra burada aşağıda şey, İsmail Çavuş vardır, benim dayımdır. Onlar işte bunlar Cafikilerdedir. 10 ev falan Maden'de var. Cafikiler. Ha.
Evet, şimdi bunlar hepsi tabii buradan ayrıldı.
Ayrılma değil, herkesin evi var burada. Herkes buradalar.
Yani evleri, evler.
Evet, oğulları, çocukları gitmiş ama daha evleri kendileri burada var.
Sen pekala biliyor musun hangi köylere daha ayrım olanlar, yani bu Bağdun'dan sonra?
Yok, onu bilemiyorum.
Bilemiyorsun. Yani Goma Hinde var mesela. Yeni ismini bilmiyorum da unuttum.
Cafan hani
Küçük Kömüşlük veya Kürt Kömüşlük. Orası var. Alişan Ağalı var. Bu Cafikler olan. Maden Köyü. Hebeş tarafından Günde Reyber varmış. Orayı biliyor musunuz?
Hebeş tarafında Günde Reyber.
Günde Reyber, orada da Cafikler yaşıyormuş.
Günde Reyber. Onu ben Habeş'e gittim ama Günde Reyber orada değil.
Ha, benim Mehmet dedem oraya gidiyormuş sürekli. Ben öyle biliyorum.
Yok, ben Habeş'e kadar Çermakhane, Habeş'e Çermakhane, bilmem nereye. Oralara gittim gezdim, ben öyle onu duymadım.
Ha, şimdi tamam. Ondan sonra Kangal'dan var. Kangal biliyorsunuz. Ulaş.
Yok, Kangal Ulaş'ı biliyorum ama git onlara.
Ama oradaki aşiretlerden tanışmadınız. Yani Kapıkaya.
Kangal Ulaş'a biz gitmedik ki, kim var? Alevi mi var, Sünni mi var?
Ya bizim Cafikler de oraya gitmişler. Bak şimdi yukarı Çamözü. Yani buradan ayrılmışlar. Bundan sonra Kangal'dan Paşamçayır, Sarıkadı falan böyle gitmişler yani. Ondan sonra Ulaş'ta Kapıkaya orada bayağı geniş sülale, büyük. Bunlar Goma Hinde'den ayrılma.
Doğru, bilmiyorum.
Yani siz belki bu şeyleri biliyorsunuz diye. Ya. Pekala, bu köyün kurucusu kim, onu biliyor musunuz? Bu köyü kim kurmuş? Bu Alevilerden, bizlerden.
Bak ben sana diyorum ki evvela Rumlar kurmuş.
Tamam, Rumlardan sonra Türkleri de söyleyin de.
Rumlardan sonra Sünniler gelmiş. Sünnilerden sonra da Aleviler gelmiş.
Ama işte kim? Bu Alevilerden kurucular kim?
Bu da çıkar.
Yok, kim olduğunu oraya Hepsi Alevi değil ya, dediğim gibi bunun İbikisi var, Çorakisi var, bundan sonra şeyleri var, öyle.
bilmiyorsun değil mi?
Burada aşağı yukarı 10 şey var, kısım insan var ya.
Tamam, o 10 aşiretleri biliyorsan sayabilir misin onları?
Yok.
Bilmiyorsun.
Bilemiyorum.
Ne bilemiyorsun ki, Zerikyan, Demilyan, Çarakan.
Ya işte ben ama bu Çarakiler, Zerikyanlar var, tamam mı bu?
İşte kaç boy var diyor.
Sen söyle Nuri abi, sen biliyorsan.
Ya bildir ne işte, yedi boy var bu köyde.
Onları say bir zahmet.
Çarakan, İban, Cuafan, Demilyan, Zerikyan, Reşyan.
Teşekkür ederim.
He. Bundan saymanın şeysi yok ki. Mala Kancul Boruyan hani bir yer.
Boruyan adını biraz şey.
Yedi boy var abi bu köyde. Saydım ya.
Evet.
En az biziz burada.
Şimdi geri kalanlar.
Top gitti, oyun bitti.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Daha söyleyeceklerim varsa bu...
Bir şiir okusun, şiir.
Ha, o zaman bize bir şiir okur. Bir dakika, ben bunu kapatıyorum, yeniden çalıştırıyorum.
Şiirleri var, bir şiir okur.
Ya şiiri okur, şiirleri okurum ama gazeteci değil ki televizyona versin.
Ya bir tane
gazeteci değil ki radyoya versin, televizyona versin.
<laughs> Artık o dönemler değişti. Radyo, gazete, televizyon kalmadı. İnternet var.
Burada gazeteciler geldi, bizim bu cami deresinde toplantı oldu, piknik oldu da gazeteci aldı benim ismimi, resmi, televizyonda çıktı.
Alo.
Sen o zaman Bir şiir oku bana.
bir şiir oku.
Nerede?
Hani o alimler, o hekimler? Kapılmış evler, tutmuyor bacalar. Ben aslında karıştırdım ama neyse, olmadı, olmadı.
Hayır, Duvar diplerinde.
Bir daha başla.
Karıştı, karıştı.
Onu söyle.
Bir daha başla, bir şey olmaz.
Yani işte diyorsun ya, ihtiyarlar kaldı.
Ya işte o oydu, onu karıştırdım.
Ha, karıştırdın.
Hani o alimler, o hocalar, yıkılmış evler, tutmuyor bacalar. Duvar dibinde kalmış yaşlı karı kocalar. Ah gidi köyüm, benim dertli köyüm. Köyümün de ne yolu var ne izi. Duvar dibinde kalmış o yaşlılar. Kimisini görmüyor gözü, kimisini tutmuyor dizi. Ah gidi köyüm, benim dertli köyüm. Köyümün de kışı çoktur, karı gitmez. Viran olmuş evler, bülbüller ötmez. Gurbet elin de çilesi bitmez. Ah gidi köyüm, benim dertli köyüm. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Çok çok güzel. Kapatıyorum. Sağ olunuz.
Sağ olasın. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.